Bunu daha çok söyleyin ve duysunlar. Rahatsız olanlar rahatsız olsun. Bizi Civane Diyarbakır, bizi Civane Diyarbakır. Bakın bu makyavelist iktidar önce kendisi gibi düşünmeyen herkesi terörle işbirliği yapa, yapan, ha, yapıp hain ilan ediyor. Sonra da Kürt seçmenleri aldatabileceğini düşünerek Osman Öcalan'ı T R T'ye çıkarıyor, Abdullah Öcalan'dan mektup getirtiyor. Terörle işbirliği iddiasıyla belediyelere kayyum atayanlara şimdi sormak gerekmez mi? Kırmızı bültenle aranan bir teröristi ekranlara çıkaran T R T'ye ne zaman kayyum atayacaksınız, ne zaman? Bu gözlükle iktidar ne önünü görebiliyor ne de Türkiye'nin önünü açabiliyor. Bu iktidara göre Kürt meselesi yoktur, Alevi meselesi yoktur, ahlaki meselemiz yoktur. Hatta Sayın Cumhurbaşkanı'nın son açıklamasına bakarsanız ekonomi meselemiz bile yoktur. Konu ne olursa olsun hatadan münezzeh, asla yanlış yapmayan mükemmel bir yönetim var diye iddia ediyorlar. Bu nasıl bir hayal dünyası Diyarbakırlılar? Cevabını vereyim size. Bu hiçbir değerin olmadığı bir dünyadır. Gelecek Partisi ülkemizin ve insanımızın bütün zenginliklerini, farklılıklarını ve değerlerini korumak için vardır. Onlar değersizleştirdikçe biz insanımıza değer vereceğiz. Onların terk ettiği güzel değerlere, Diyarbakır'ın, ülkemizin değerlerine sahip çıkacağız. Ve güzel uygulamaları ihya edecek, işlevsizleştirdikleri kurumları tekrar inşa edeceğiz. Onlar korku aşıladıkça biz umut aşılayacağız. Gelecek Partisi ülkemizde hiçbir kardeşimizin aidiyet sorunu yaşamadığı, herkesin hukuk önünde eşit olduğu bir ülke arzulamaktadır. Gelecek Partisi ülkemizde görünen ve görünmeyen engellerle hiçbir kardeşimizin işinin, aşının, kariyerinin ve toplumsal konumunun engellenmediği özgür bir Türkiye arzulamaktadır. Değerli Diyarbakırlılar, aziz kardeşlerim, ülkemiz geçen yüzyılın kimlik tartışmalarının ve en temel insan hak ve özgürlüklerine ilişkin şikayetlerin devam ettiği bir ülke olmamalıdır. Açıkça ifade edeyim. Kürt vatandaşlarımızın kendisini eşit, özgür ve huzurlu hissetmediği bir Türkiye'de hiçbirimiz huzurlu olamayız.
Yıllarca bu bölgedeki kardeşlerimize, sizlere kim oldukları ve kim olmaları gerektiği söylenip durdu. Yıllarca Diyarbakırlı kardeşimize Kürt kimliğinin ne olduğu, nasıl olursa makbul bir vatandaş olacağı ve bu kimliğiyle en fazla ne olacağı söylenip durdu. Diliyle, diniyle, bu topraklardaki geçmişiyle ilgili akla ziyan teoriler geliştirildi. Peygamberler şehrine gelildi, gelindi kimi zaman Kürtlerle ilgili Zerdüştlükten bahsedildi. Diyarbakır ve bütün bu bölge peygamberler şehridir, sahabiler şehridir, iman bölgesidir, inanç diyarıdır. Allah'ın bahşettiği en temel hakları olmadık ilkel bahanelerle yok sayıldı. Ülkemizin ve milletimizin birliğine, dirliğine kastederek insanımızı dilinden, dininden ve mezhebinden dolayı, dolayı ayrıştırıp durdular. Rabbimizin bahşettiği hakları ifade etmek, Kürt olmak, Kürtçe konuşmak büyük bir meseleye dönüştürüldü. Yıllarımızı bu ilkel meselelerle geçirdik. Bir taraftan askeri vesayet rejimi, diğer yandan eline silah alıp kan dökenler, terör estirenler arasına sıkıştırıldık kaldık. Her türlü demokratik değer ve uygulamalardan uzaklaştırıldık. Bu ilkel uygulamalardan tam kurtulduk. Artık Türkiye eskisi gibi olamaz. İnsanlarımız arasına böyle ahlaksız ayrılıklar sokulamaz dediğimiz anda milletimizin hayrına işleyen bu olumlu süreci tersine çevirmek için büyük provokasyonlar, terör eylemleri, manipülasyonlar gerçekleştirildi. Türkiye eski Türkiye olamaz dedikçe bir yandan kan dökerek var olan ve en büyük acıyı Kürtlere yaşatan P K K, diğer yandan yirmi sekiz Şubat döneminin ve eski Türkiye'nin bütün artıkları, yirminci yüzyıla ait köhne aktörlerin tamamı ülkemizi teslim almak, milletimizin huzurunu bozmak için ellerinden geleni tekrar yapmaya başladılar. Bugün geldiğimiz durum maalesef eski Türkiye atmosferine geri dönüştür. Dağa taşa yeniden hamasi, ayrıştırıcı ve dışlayıcı sloganların yazıldığı bir Türkiye'dir maalesef. Bugün ülkenin birliği ve dirliği dağa taşa slogan yazarak değil, gönüllere muhabbet ve kardeşlik tohumu ekerek sağlanır. Bugün Türkiye korkular ve tabularla idare edilmeye çalışılan bir ülke haline geldi. Korkular ve tabulardan hukuk çıkmaz, adalet çıkmaz, huzur çıkmaz.
Korkulara ve tabulara teslim olanların geleceği olmaz. Kıymetli kardeşlerim, aziz Diyarbakırlılar, Kürt meselesi esas olarak ülkemizdeki demokratik hakların eksikliğinden ve bu eksikliğin istismar edilmesinden kaynaklanmıştır. Sorunu yaratan Kürt vatandaşlarımızın varlığı değil, geçen yüzyılda yaşanan parçalanmaların devlet aklına yüklediği abartılı korkular ve bu korkulardan kaynaklanan kısıtlamalar ve bu kısıtlamaları istismar eden terör faaliyetleridir. İşte biz Gelecek Partisi olarak bu kıskacı kırmaya geliyoruz, kırmaya. Dolayısıyla, dolayısıyla çözüm kimliklere dayalı her türlü ayrımcılığın engellenmesiyle bütün vatandaşlarımız gibi Kürtlerin demokratik vatandaşlık anlayışı temelinde bu ülkenin eşit ve onurlu vatandaşları oldukları inancının pekiştirilmesiyle sağlanabilir. Nitekim bu konuda epey de mesafe alınmıştı. Gelecek Partisi Türkiye'nin demokratikleşme sorunlarını çözmüş, toplumsal yaralarını sarmış, her türlü ötekileştirme ve aidiyet sorunlarını ortadan kaldırmış, müreffeh ve huzurlu bir ülke olmasını amaç ediniyor. Bunun için yola çıktık. Ülkemizin enerjisini ayrılıklar, ötekileştirmeler ve insan hakları ihlalleriyle harcanmasını büyük bir kayıp olarak görüyoruz. Bu bağlamda tüm demokratik ve kalkınmış ülkelerde olduğu gibi ana dilin eğitimde ve sosyal hayatta öğretilmesi ve kullanımının vatandaşlarımızın bu vatana duydukları aidiyet bilincini güçlendireceğine, toplumsal barış ve dayanışmamızı tahkim edeceğine inanıyoruz. Bu bağlamda sormak gerekmez mi şimdi arkadaşlar? Geçenlerde alınan bir kararla Dicle Üniversitesi'nin Kürt Dili ve Edebiyatı bölümünde Kürtçe kullanılmasının ve tez yazımının yasaklanması hangi akademik, bilimsel ya da vicdani gerekçeyle izah edilebilir? Nasıl izah edilebilir? Edilebilir? Hatırlarsanız bana Diyarbakırlı kardeşlerim bir an önce de olduğu gibi iki bin on altıda Bici Serok Vezir Davutoğlu diye hitap ettiklerinde rahatsız olanlara şöyle seslenmiştim. Bana bir ecnebi diliyle Prime Minister Davutoğlu dendiğinde rahatsız olmuyorsunuz da güzel Türkçemiz gibi bu toprakların saf dili olan güzel Kürtçemiz ile Bici Serok dendiğinde niye rahatsız oluyorsunuz? Şimdi de yine Diyarbakır'dan sesleniyorum. İngiliz, Alman, Fransız ve diğer dillerin dil ve edebiyat bölümlerinde bu ecnebi diller ile bunların kullanılması, bunlarla tez yazılması konusundan rahatsız olmuyorsunuz da Kürt dili ve edebiyatı bölümünde bu toprakların saf dili Kürtçe ile tez yazımından niçin rahatsız oluyorsunuz?
Bizim için Yunus Emre'nin Türkçesi de Fekiye Teyran'ın Kürtçesi de aynı ölçüde azizdir ve bu toprakların ürünüdür. Değerli kardeşlerim, aziz Diyarbakırlılar, uzun yıllardır Diyarbakır dahil bölgemizde ciddi bir yerel demokrasi sorunu yaşanmaktadır. İnsanımızın seçme ve seçilme hakkı fiilen ortadan kaldırılmıştır. Bu demokrasimize vurulan büyük bir darbe, teröre verilen güçlü bir destek ve istismar konusudur. Bu ayrımcılığın devam etmesinden ve adiyetin ciddi şekilde zedelenmesinden başka bir anlam taşımaz. Sizin kendi kendinizi yönetmenizi istemiyorlar. Çünkü demokrasiden korkuyorlar. Siz bir belediye başkanı seçiyorsunuz, Kandil, P K K silah zoruyla bir K C K kayyumu atıyor. P K K'nın kayyumundan kurtulsanız bu sefer vesayet rejiminin kayyumu geliyor. Her ikisi de vatandaşımızın özgür iradesine inanmıyor. Milli iradeye tahammül gösteremiyor. Milyonlarca insanın iradesinin böylesine hunharca gasp edildiği bir ortamda insan hakları olmaz, ekonomik refah olmaz, huzur olmaz, demokrasi olmaz. Bu millete güvenemediklerinin açık ilanıdır. Bakınız kıymetli kardeşlerim, Gelecek Partisi hiçbir partinin programına almadığı hayati bir yerel yönetim reformunu programına aldı. Bu demokrasi krizinin kökten çözülmesi gerekiyor. Öncelikle mahalli idarelerin bir güvenlik bakanlığı olan İçişleri Bakanlığı ile hiyerarşik ilişki içerisinde olmasına son vereceğiz. Belediyenin muhatap olacağı bakanlık Çevre ve Şehircilik Bakanlığı olacak. Başta anayasamızın yüz yirmi yedinci maddesi olmak üzere idari vesayet uygulamalarının tamamının gözden geçirilmesini ve antidemokratik bütün unsurların ayaklanmasını öngörüyoruz. Ayrıca seçilmiş belediye başkanlarının mahkeme kararı olmaksızın kamu düzeninden sorumlu olan İçişleri Bakanı tarafından görevden el çektirilmesini milli iradeye ve çağdaş hukuk devletine aykırı görüyoruz. Ama şu da zannedilmesin, biz bu kayyuma karşı çıkarken asla şunu da söylüyoruz, asla bir daha bu bölgeyi Kandil'in K C K'sına da teslim edilmesine izin vermeyeceğiz. Gelecek Partisi olarak milli iradeyle ilk seçimde Gelecek Partili bir Büyükşehir Belediye Başkanı Diyarbakır'da seçilecek ve kayyuma da K C K'ya da son diyeceğiz inşallah.